Çarşı ve pazarlarda bulunmanın şartları. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bizlere olan emir ve vasiyetlerinden biri de, mescitlerde uzun süre oturup çarşı ve pazarlarda fazla kalmamamız hususlarındadır. Bir hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda Hak Teâlâ'nın memleketlerde en çok sevdiği yerler mescitler, en çok nefret ettiği yerlerde çarşılardır buyurmuştur. Müslim. Bununla birlikte bir kişinin geçimini temin etmek veya alışveriş gibi sebeplerle çarşı ve pazarlarda bulunması gerekebilir. Bu durumlarda aşağıdaki şartlara uymalıdır. Alım ve satım gibi haller, kişiyi Allahu Teala'yı anmaktan alıkoymamalıdır. Komşusuna gelen müşterilerle ilgilenmemeli ve kıskanç nazarlarla oraya bakmamalıdır. Rızkı hususunda aldığı ve sattığı mala güvenmemelidir. Bu işi boş durdurmamak için, Allahu Teala'nın çalış emrine uymak için yaptığını bilmelidir. Bu bakımdan o mala değil, Allahu Teala'ya güvenmelidir. Zira rızık ve bereketi veren, rızkı arttığında veya azaldığında onu kimseye muhtaç kılmayacak olan O'dur. Ali el-Havas rahmetullahi aleyh, rızık kapısı olan dükkanını açtığı vakit, "Ey Fettah ve her şeyi bilen Allah'ım, adınla bu rızık kapısını açıyorum. Ey Allah'ım, bu rızık kapısını kullarının faydalanması için açıyorum" diye dua ederdi. Sonra içeri girer, dükkanını kapayıncaya kadar dışarıda gezinen halka bakmazdı. O her an dükkanının içinde dahi Allahu Teala'nın huzur meclisinde otururdu. Çarşı ve pazarla ilgili şartlardan biri de kadınlara bakmamak ve onlarla konuşmamaktır. Şayet nefsi ve kalbi bir kadınla konuşmayı arzularsa, artık çarşıda, dükkanında oturması Allahu Teala'yı bir isyandır, masiyettir. Bir diğer şart da, çok satış yapmadığı günlerde, fazla satış yaptığı günlerden daha fazla sevinmesidir. Böyle yapmakla Allahu Teala'nın muradını, takdirini kendi arzularına tercih etmiş olur. İmam Şarani, Büyük Ahitler, sayfa 88-92, 25 Mart Mevlana Takvimi.